Merhabalar, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Hemen istiyorsan N F T'lerle girelim. Çok güzel bir N F T organizasyonu içindeyiz. Sen organizasyonu nasıl buldun ve şimdi N F T'leri çok konuşuyoruz son birkaç senedir. Hatta bir senedir ciddi anlamda. İşte çok ciddi ücretler, maymun N F T'leri, kaya N F T'leri, bunları çok konuşuyoruz. Sen nasıl görüyorsun bu gidişatı? Çok hızlı mı girdik? İşin doğasında mıyız? Gideri var mı daha fazla? Neredesin? Fikrin nedir?
Genel fikrim öncelikle bir kere içerik üreten insanların, ortaya eser koyan insanların aracısız bir şekilde bir kitleye ulaşma ve e, yapıtlarından gelir elde etme fırsatı bulmaları bence çok heyecan verici bir şey. Bu bugün işte evet maymun J P G'leriyle başladı. Yarın bir gün belki kimi podcastler olacak, bazı video yayınları olacak.
Evet.
E, göreceğiz. E, bu camia, topluluk çok dinamik. E, her gün yeni şeylerle ortaya çıkıyor. Ben yani son beş yıl içerisinde e, gündemlerin, ön plana çıkan projelerin ne kadar değiştiğini gördükçe e, burada da eminim ki yeni yeni formüller, yeni yeni içerikler, yeni yeni fırsatlar ortaya çıkacak. O manada heyecan verici buluyorum. E, N F T'ler konusunda burada bugün bence çok harika bir sergi olmuş. Sizlere de teşekkür ediyorum. Burada emeğiniz geçmiş. Gerçekten çok keyif aldım. Hem eserlere baktım. Bu çok canlı, güzel bir toplulukla karşılaştım. Kısaca söyleyebileceklerim bunlar.
Şimdi topluluk deyince N F T olayında işte biraz önce dediğimiz gibi maymun mesela Bored Ape Yacht Club. Yani topluluk ön plana çıkıyor deniyor burada. Yani bu fiyatların bu kadar yükselmesinde bir topluluğa dahil olmanın değerini e, ödüyor insanlar deniyor. Buna katılıyor musunuz? Mesela bir nadirlik konusu var N F T'lerde. Olabilir tabii ki. Ama bir maymunun altın dişinin olması, tek gözünün olması ya da bir kayanın ilk N F T yapılan N F T olması değerli midir sizce ya da bu değer sorgulanamaz mı? Size göre değerlidir, bana göre değildir de mi kalmalıyız acaba?
Ya bir bakıma tabii ki her bir N F T eserinin biricik olmasında tabii ki anlamlı bir şey var. Diğer yandan tabii bugün YouTube'a giriyorsunuz. İşte e, bir saat içinde on bin tane N F T generate etme scriptleriyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi böyle bir şeyde, enflasyon ortamında tabii ki o şeyi zedeleyen bir şey var.
Evet.
O yüzden gide gide tabii şeyler ön plana çıkmaya başladı. Ünlü isimler ve onların etrafında biriken topluluklar e, dediğin gibi. E, bu, bunların bir parçası olma, bunların ürettiği e, eserlerin daha fazla ilgi gördüğü bir e, yapıya doğru geçiş yaptık.
Evet.
Ya geçen de bir şeyler görmüştüm, bir, bir karikatür görmüştüm. E, işte bir vatandaş N F T alacak. Arkadaşı diyor ki ya diyor N F T piyasasında çok büyük balon var, niye ona para yatırıyorsun? Hemen bir altta karikatürde ikinci bir kare var. İşte bir e, müzayede salonunda e, ıvır zıvır bir esere milyonlarca dolar para ödenen de ayrı bir sanat dünyası var.
Evet.
Yani gerçekten bir e, Evet, bir balon var ama yani o balon başka taraflarda da var.
Aynı tartışma gibi. Tabii.
E, dolayısıyla buraya da yansımış olması çok normal.
Normal diyorsun tabii. Şimdi işin bir de kripto para tarafı var. Yani N F T'ler ile kripto paraları aynı gören var, ayrı gören var. Hayır o sanat, o işin alsat tarafı diyen var. Ee, şimdi kripto paralarla ilgili e, senin de çok fazla yayının var. Twitter'da aktifsin. Hani bu işin içindesin açıkçası, çok basit anlatacak olursak. Ayrımı görüyorsun. Yavaş yavaş kripto paralara da geliyorum çünkü ama N F T'lerle bir bağlantısını görüyor musun? Yani teknik dışında konuşuyorum. Yoksa ayrı dünyalar, ayrı hedefler mi diyorsun bir taraf sanatsal olduğu için?
Çok ayrı görmüyorum aslında. İşin doğrusunu söylemek gerekirse kripto camiasında da bugün CoinMarketCap'te on beş bin mi oldu galiba? on beş bin civarı e, şey var, e, proje var.
Olabilir, olabilir.
Yani bu projelerin de aslında çok büyük bir kısmının spekülatif olduğu, arkasında bir proje dahi olmadığı ortada.
Tabii tabii. Doğru.
E, öyle bir durumda işte hani orada çok ciddi bir ticari ve teknolojik faaliyet yürütülüyor da burada yürütülmüyor gibi bir şeye gitmeyi çok da kendi adıma doğru bulmuyorum. O, o, o tarafta işte bu camiada, bu tarafta bir şey geliştirmeye çalışan insanların cesaretini kıracak bir yorum olabilir e, böyle bir şey. Bunu anlamsız buluyorum. E, o yüzden iyi olan ayakta kalacaktır. Kripto projelerinde olduğu gibi N F T'de de sanıyorum bu böyle bir piyasa şeyi içerisinde e, en güçlünün, en iyi adapte olabilenin ayakta kalabildiği bir tür e, şeyle, e, seçilim süreciyle e, gelişecek bir durum diye inanıyorum.
Evet. Evet. Metaverse'ü sorayım. Ee, çok konuşuluyor. Facebook'un adını değiştirmesinden sonra, Meta yapmasından sonra daha çok konuştuk. Metaverse'te kahve içeceğiz, konsere gideceğiz diyen de var. Bu zaten var kardeşim, hani doksanlı yılların ortasından itibaren böyle bir teknoloji gelişti diyen var. Bu bir köpük, bu kadar da abartmayın. Şirketler işte görüyoruz çünkü çok inanılmaz yatırımlar yapılıyor. Bunlar işte geleceğin büyük şirketleri bu işi kontrol altına alacaklar. Şimdiden parayı yüklüyorlar. Öyle merkeziyetsiz falan değil diyenler var. Neta, nasıl görüyorsun Metaverse'ü? Bir anda çünkü konuşmaya başladık. Herkes Metaverse konuşmaya başladı.
Şu anda Metaverse'e bakışım aslında biraz daha şey gibi, yani sanki akıllı telefonların ilk çıkışı falan gibi bir e, havası var. Bana öyle geliyor ki eğer bunlar gerçekten bu öngörüldüğü kadar çok büyük değer kazanacaklarsa muhtemelen iki üç platform kazanıp yoluna devam edecektir ve bütün o değer o platformlar üstünden yürüyecektir. İşte bugün iOS ve Android platformlarında olduğu gibi belki üç olur, dört olur ama az sayıda şey olacaktır.
Evet.
Çünkü buralarda özellikle işte her bir yeni Metaverse platformunda e, kodlama sistemleri vesaire o kadar e, değişecektir ki e, atıyorum yirmi otuz tane çok başarılı Metaverse olduğunda e, bir şeyin Bir atıyorum mağazanın, işte geçenlerde H and M mi gündeme gelmişti galiba.
Evet. Evet, evet.
Ee, şimdi bir H and M bir Avrupa ülkesinde bir merkezi planogram hazırlayıp Türkiye'deki bütün A V M'lerin mağaza planlarını yapabilir. Çünkü A V M'nin bir işte teknik standardı var, elektriği var, işte duvarları var, işte suyu var, bilmem nesi var, e, güvenliği var.
Tabii tabii.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kiranızı ödüyorsunuz, işte personelinizi gönderiyorsunuz. Tamam. Metaverse projesinde de bu firmaların benzer bir şekilde güvenebilecekleri belirli ortak standartlar bulunmasını hedefleyeceklerini tahmin ediyorum. Gibi yazılım projelerinde olduğu gibi, daha evvel mobil platformlarda olduğu gibi iki üç şeyin öne çıkmasını isteyeceklerdir. O iki üç platform hangisi olacak? Onu biraz zaman gösterecek.
Zor.
Elimizdeki şeyler gerçekten de dediğin gibi şu andaki projeler doksanlardaki o ilk internetin ortaya çıkışındaki şeylere çok benziyor.
Evet. Ya ben açıkçası bir yenilik göremiyorum. Yani burada şimdi YouTube'a girdiğiniz zaman H D olarak bir konseri canlı da izleyebiliyorsunuz. Eğer konser sahibi bunu size bu hakkı veriyorsa. Canlı olmasa da başka türlü izleyebiliyorsunuz. Yani öyle bir girdik ki bu olaya. Yeni her şey, hani bir anda hiçbir şey yokmuş gibi. Ya ben hatırlıyorum iki bin bir yılında ben telefon hattı üzerinden internetten bağlanıp karşı tarafta arkadaşımla işte FIFA oynuyorduk, Counter Strike oynuyorduk.
Aynen.
Yani bu, bu, bu da bir metaverse olabilir gibi geliyor bana.
Hatta çok benzer şeyler haberlere de yansımıştı. İşte bilmem hangi online oyunda arazi sattı üç yüz bin dolara falan filan diye o zaman gazetelerde tabii haber oluyordu.
Tabii, tabii. Evet. Tabii, tabii, tabii. Karakterler satılırdı. Evet.
Aynı şeyi tekrar yaşıyoruz aslında. Ama işte bazı orada gerçekten o değerin ortaya çıkabilmesi için kullanıcıların esas itibariyle biz bu platformu çok sevdik, biz bunun içerisinde yer almak istiyoruz demesi yüz milyonlarca insanın, milyarlarca insanın belirli platformlarda bulunmayı kabul etmesi lazım.
Evet.
Yoksa kimsenin bulunmadığı bir şeyde neden o araziler, neden o şeyler o kadar değer elde etsin?
Tabii. Zor tabii. Tabii, tabii. İşin bir de Bitcoin tarafı var. Yani kripto paralar dedik, metaverse dedik ama Bitcoin'in de çok ayrı bir e, maksimalist dediğimiz grubu, topluluğu var. Şimdi hepsine ben saygı duyuyorum. Yani biz sadece Bitcoin alıyoruz. Onun dışında başka bir şey, bir yere mi yatırım yapacağız? Bunu da Bitcoin'le alıyoruz diyorlar. Yani e, bir harcama mı yapacağız? Tamam, oraya bir yatırım mı yapacağız? Bitcoin diyorlar. Buna katılıyor musun? Yani hepsinin başı Bitcoin olup daha sonra biz istersek nasıl şimdi para Türk lirasıyla biz gidiyoruz şuradan gofret alacağız, çay alacağız. Değil mi? Bunu Türk lirasıyla yapıyoruz. Onlar da diyorlar ki ben işte ne bileyim Metaverse dedik, Mana'ya yatırım yapacağım. Tamam, yatar, yaparsam Bitcoin'imi tutarım. Bitcoin'le Mana'ya yatırım yaparım. Ondan kazanırsam yine Bitcoin'e çeviririm gibi. Yani Bitcoin odaklı dönüyor her şey. Bu, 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 bu düşünceye bakış açın nedir?
Bitcoin aslında bütün kripto para projeleri arasında gerçekten olgunlaşmış, tam anlamıyla hayal edilen şekilde kullanılabilen, bugün itibariyle tümüyle üretim ortamını dediğimiz o yazılımdaki işte production stage'e tamamıyla hazır e, tek proje.
Evet.
Yani diğer her şey daha hala e, görece olgunlaşmışları dahil olmak üzere daha geliştirme aşamasındalar. O manada insanların aynı zamanda yani çeşitli tabii ki bunun e, sosyal ve politik nedenlerle de birlikte e, Bitcoin'e duydukları güveni ben de e, paylaşıyorum. O söylediğin çerçeve benim de kendime yakın bulduğum bir şey. E, açıkçası Bitcoin büyük bir inovasyon olarak ortaya çıktı. Bu piyasada teknolojiyi kullanan başka inovasyonlar mutlaka ortaya çıkacak. Başım üstüne. Yani onların da hepsini e, kucaklıyorum. Bazı arkadaşların yaptığı gibi Bitcoin dışında kalan her şeye soğuk bakma e, davranışım yok. Ama evet, e, Bitcoin'in bu piyasa üzerindeki hakimiyetinin bence de şu anda haklı ve makul bir takım gerekçeleri var ve Bitcoin bir evrensel değer ölçütü olarak bu yatırımlarda bence kullanılması daha sağlıklı ve bu yatırımların değerlerinin de sadece dolar olarak değil Bitcoin cinsinden de değerlendirilmesinde ben her zaman fayda görüyorum.
Evet.
Her zaman da beni dinleyen insanlara bunları söylemeye çalışıyorum zaten.
Şimdi evrensel değer dedin, o zaman hemen şunu sorayım. Bitcoin bir dünya parası olur mu? Çok kısa, yani uzatmayayım. Direkt bunu sorayım. Ya, evet.
Bitcoin zaten bir dünya parası. Yani bugün şununla karşılaştırıyorum. Ee, çok saygıdeğer insanların görev yaptığı çok prestijli bir merkez bankası, Japon Merkez Bankası. Bunun dünya çapında da anlamlı bir işte para birimi var. Bugün sokağa çıkalım, yüz kişiye, bin kişiye soralım Türkiye'de Japon yeni kaç lira ya da kaç dolara tekabül ediyor diye soralım. Ee, Japon yeninin değerini bilen neredeyse hiç kimse çıkmaz.
Evet.
Ama Bitcoin'i soralım, aşağı yukarı doğru değerler verebilecek insanlara rastlama olasılığımız, yani kesinlikle rastlarız.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, böyle düşündüğümüz zaman Bitcoin bugün Japon yeninden daha fazla küresel penetrasyonu olan bir e, para birimi ve Bitcoin zaten evet e, bir küresel değer ölçütü haline geldi.
Evet.
Üstelik yani bir şeyle karşılaştırdığımda biz tabii Avrupa'ya yakın olduğumuz için mesela Euro bölgesinin içinde sayılırız neredeyse.
Tabii.
O manada biz Euro ile de çok işimiz var ama dünyanın bazı bölgelerinde mesela Euro'yu o kadar önemsemiyorlar. Euro onlar için çok o kadar anlamlı değil.
Tabii tabii.
Ama Bitcoin bazı bölgelerde neredeyse Euro'dan bile e, anlamlı bir hale geliyor.
Tabii.
Dediğim gibi işte bir çok önemli para birimi Japon yeninden daha zaten daha uluslararası geçerliliği var.
Tabii.
Geldik, geldik. O, o noktaya geldik.
Oraya geldik diyorsunuz. Peki şunu sorayım. Sonuçta çok ciddi bir volatilite de var. Aslında e, senin de profesyonelce bu işi yaptığın alanlardan bir tanesi bu. Yani teknik açıkçası bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Benim mesela nerede, neredeyse hiçbir teknik bilgim yok. E, moralimi de bozuyor bazen açıkçası. Kaldıramıyorum. Kaldıramadığım için de girmek istemiyorum. E, kişisel tercihim. Ama e, ciddi bir volatilite de var. Yani bunu da çok eleştiriyorlar. Ya kardeşim bugün elli bin, yarın kırk bin, öbür gün dokuz bin. Bir daha o üç binleri, dokuz binleri, yedi binleri görebileceğimizi düşünüyor musun bu evrende? Yoksa adaptasyonla da birlikte, kalabalıklarla da birlikte işte Güney Amerika'nın durumu ortada. Bugün Orta Doğu'ya bakıyorsunuz, Lübnan ortada, Türkiye gittikçe yani işte benzin fiyatları olsun, dolar, euro fiyatları her şey artıyor. Bütün dünyada böyle yani. Oralara döner miyiz yoksa adaptasyon hep yukarı gittiği için burada da
Yani üç bin dolar gibi seviyeleri bir daha göreceğimizi çok düşünmüyorum. Yani öyle bir şeyi görebilmemiz için dünyada muhtemelen çok büyük politik değişiklikler olması lazım.
Evet. Evet.
Gerçekten Bitcoin'in bu kadar başarıya ulaşmış e, olmasını sağlayan koşulları ortadan kaldıracak e, şeyler olması lazım. Dürüst konuşayım mı? E, keşke olsa. E, keşke gerçekten Bitcoin'e hiç ihtiyaç olmasaydı.
Çok kızacaklar. <laughs> Ha tabii.
Keşke hiç, yani hiç ihtiyaç olmasaydı.
Tabii. Tabii keşke tabii.
Keşke gerçekten Bitcoin'i ortaya çıkaran koşullar ortadan kalksa da biz Bitcoin'in değerinin o şekilde düştüğünü görsek.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O manada diyebileceğim şey bu. Yani dünyanın mevcut koşulları içerisinde ha, tabii ki bir sene sonra Bitcoin'in fiyatının ne olduğunu, olacağını ben bilemem. Zaten teknik trader'ın öyle bir iddiası da yoktur.
Tabii tabii. Tabii ki.
Ee, o manada ama uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam edeceğine yürekten inanıyorum. Benim yani bir milyon dolara ulaşacağından hiçbir şüphem yok.
Evet.
Sadece takvim veremem.
Zaman belli değil. Ee, şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi seni de bulmuşken burada yani sorası geliyor insanın. Ee, muhtemelen bu videoyu izledikleri zaman da sormasaydım insanlar şey derdi. Yani niye sormadın derlerdi ama şimdi bu boğa sezonları, ayı sezonları çok tartışılıyor. Döngüler çok tartışılıyor. Şimdi evet buraya kadar iki bin yirmi bire kadar bir döngüler silsilesi halinde gelmişiz. Peki ama ben dikkat ediyorum. Birçok trader, teknik anlamdaki birçok kişi e, mesela yazın yirmi dokuz bin lira, otuz beş bin lira düştüğümüz dönemde dediler ki ayı sezonundayız. Şimdi ayı sezonu dediğimiz biz öyle bir ayı sezonundan çıktık ki iki bin on yediden sonra üç sene sürdü. <laughs> Darmadağın olduk, mahvolduk. Yani yüzde beşi gördük mü satıyorduk. Yani ben açıkçası öyle yaptım ve koca bir sezonu <laughs> kaçırdım diyebilirim birçok anlamda. Ama şunu sormak istiyorum. Yani bir ayı geliyor, bir boğa geliyor ve bunların arasında üç ay dört ay ol- olabiliyor. Böyle bir şey var mı? Gerçekten biz yazın ayıda mıydık? Çıktık boğaya mı geldik? Yoksa Döngünün içindeki küçük döngüler miydi bunlar? Ya soruyu da tam soramadım ama gerçekten net soru sorulacak bir dönemde geçirmedik açıkçası.
Evet. Anlıyorum. Anlıyorum. Aslında he- he- hepimizin sorduğu sorular bunlar.
<laughs> Psikolojimiz darmadağın oldu.
Yani çünkü daha önceki süreçten alışkın olduğumuz bize e, böyle tutunma olanağı veren e, bir takım kriterlerin e, zorlandığını, aşındığını gördük.
Evet. Dağıldığını, zorlanma bile değil tabii.
Evet. E, yani evet, daha önce Bitcoin'in bu kadar derin bir düşüş yaptıktan sonra yeni tarihi zirve yaptığı neredeyse hiç olmadı galiba.
Evet.
Bir iki bin on üç iki bin on dört döneminde benzer bir e, hikaye var ama onda da yani olay çok farklı gelişiyor.
Tabii tabii.
E, göreceğiz. Yani aslında çok e, önem verdiğim bazı insanlar acaba bu sefer bu döngü bitti mi gerçekten de diyorlar.
Zor tabii.
Göreceğiz, göreceğiz. Gerçekten bir şey söyleyebilmek çok zor.
Tabii tabii.
Yani şu anda Bitcoin açısından nasıl diyeyim, keşfedilmemiş topraklardayız.
Tabii tabii.
Ee, bu, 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 bu bölgeyi ilk kez tanıyoruz, yaşıyoruz.
Şunu da sormak istiyorum. Aslında belki benzer bir cevabı vereceksin ama e, hani gerçekten sormak istiyorum. Şimdi hep dendi ki hani iki bin yirmi bir Aralık şöyle olacak, yüz binler, iki yüz binler, tamam olmadı. Peki mesela ondan sonra bir gidişat var ve F E D tutanakları yayınlandı. Dendi ki F E D işte faiz arttıracak olabilir. Peki hani şimdi herkes diyor ki F E D faiz arttıracak, düşecek. E şimdi bu kadar kolay tahmin edilebiliyor mu bazı şeyler? Gerçekten hani bir ironi yaparak da sormuyorum. Olmaz canım benim fikrim o demiyorum. Şimdi herkes çünkü bir anda F E D bir açıklama yaptı ve düşecek deniyor. E bu kadar kolaysa her şeyi satalım, düştükten sonra alırız. Yani bu, ne düşünüyorsun bu kadar yapılan yorumlar hakkında?
O konuda biraz daha net konuşabilirim şey açısından.
Evet.
Ee, yani makroekonomiyle bir e, varlıkların sermaye piyasasındaki günlük değerlemeleri arasında e, belki yani uzun vadede bir güçlü ilişki olsa bile belirli periyotlarda neredeyse hiçbir ilişki yok. Yani yıllarca şuna çok e, tanık olduk. İşte A B D'de şey açıklanır, işsizlik verisi açıklanır, beklenenin çok üzerindedir, borsa şaha kalkar. Yahu nasıl olabilir? Yani işleriniz iyi gitmiyor, işçi çıkarmışsınız, e, nasıl olur da bu kadar artar?
Evet.
Ya, sermaye piyasasında işler biraz farklı gelişiyor. Yani gerçekten o sıralarda e, işlem yapan büyük aktörlerin eğer yükselişten yana ümidi varsa, fiyatların yükselmesinden yana bir tavrı söz konusuysa çıkıyor, tersi söz konusuysa da işin Türkçesi düşüyor.
Tabii.
Ee, bunun nasıl etkileyeceğini biraz uzun vadede göreceğiz. Ama yani kesin olarak bir işte faiz artışı Bitcoin'in düşüşünü getirecektir ee, söylemini çok şey yapmak e, istemiyorum.
Tabii.
Yani onu kabullenmek istemiyorum.
Evet. Zaten uzun vade için sen hani şey de dedin, yani yükseliş öngördün ama o uzun vadede tabii hepimizin yatırımcılar olarak hep tabii Türkiye'de şartlar da zor.
Piyasaya bakacağım.
Yani hepimiz Bazı şeyleri çabuk istiyoruz. Ee, haklı sebeplerimiz de var aslında bunun için. Onu da belirtelim. Son olarak şunu da sorayım. Ee, yani biraz uzattım ama gerçekten seni bulunca böyle insan hani şey yapıyor.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Daha çok sorasım isti- e, geliyor. Bir mesaj vermek istersen Türk yatırımcılarına. Çünkü gerçekten e, dolandırılanlar oldu. Dolandırılmasa da birilerine inandığı için çok para kaybedenler oldu. Kazananlar da oldu. Allah hepimize daha çok versin. Ee, bir mesaj vermek istersen ne mesaj verirsin insanlara? Bu N F T'lerle ilgili olabilir, Metaverse'le, kripto para genel olabilir. Söz senin.
Önce kaybetmemeyi hedeflemek, önce kapitali korumak bence bu konuda bir numaralı hedef olmalı. Bununla birlikte neyi alacağız diye karar verirken o süreçte işte manşetlere bakıp son bir ay içerisinde yüzde beş bin yapmış şeyleri değil, atıyorum. Efendime söyleyeyim. Daha yani zaten kripto parayla ilgili herhangi bir şeye yatırım yapmak dünyada, dünya ölçeğinde son derece yüksek riskli ve progresif bir yatırım yapmak anlamına geliyor.
Tabii.
E, kripto camiasında yapacağınız hiçbir yatırım zaten muhafazakarca bir yatırım olmayacaktır. Bu manada e, kripto camiası içerisinde bir parça daha muhafazakarca davranmak, o camianın sınırları ve işte koşulları içerisinde biraz daha muhafazakarca davranmak, kapitali korumak ve uzun vadede büyük kayıplardan korunmak açısından daha güvenli olur.
Evet.
Ben insanlarımıza bunu tavsiye ediyorum. Bana her zaman bir şey soracakları zaman işte her, her zaman aynıdır. Böyle X hakkında ne düşünüyorsunuz sorusu her zaman işte son bir ay içerisinde yüzde bin yapmış coin'dir. O, onu sormasınlar.
Evet.
Onu boş versinler.
Evet.
Yani
Tabii. Yani o bana da geliyor. Bir teknik analist olmaya da aslında <laughs> çok gerek yok. Etrafımdan sürekli aynı soruları alıyorum. Yani tabii.
sağlam projelerin hala gidecek yolu var.
Evet.
Ee, bence kendilerini...
Sakin olmak lazım bir kere herhalde. Tabii bunu da buradan söylüyorum ben ama kolay değil konuştuğumuz kadar. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.